Şehre bodoslama. Yaralı keklikler seker annemin ağarmış dudaklarından. Irmakları gören evimden, otobanlara duran balkonlara çıkışım babamı korkutur. Yarım asrın çıplaklığıyla o da bir emekli. Çatlak damarlarında gezinir. Şehre varıyorum. Barkotlu binalar batıyor avuçlarıma. Koşsam, bir kadın sevsem, beklesem saçları bukleli olana dek, tek tek şiirler yazsam tellerine, ellerine kurşunumdan sıksam, açar mı yanakları, uçar mı duraklardan dudaklarıma? Kaşlarımı çattım korna seslerine, bileklerimi bin setarla kestim. Hin ile kin güreşiyor göğsümde, yüküm artıyor arklardan, merhametim ortak günahlarımdan. Vidalarımı sıkarsam ellerim paslanmaz. Cesaretim bir kitap arasında, korlandıkça uslanmaz. Yaramı deşen bütün nazariyeler peşimi bırakırsa perdelerimi kapatmam. Anne, şair olursam seni saraylarda yaşatmam. Yaşatamam.